Güzelleştirir. Sanat güzelleştirir. Sanat dönüştürür.
Dönüştürür.
Sanat farklılaştırır.
Farklılaştırır.
Bakın burası çok önemli.
Sanat yepyeni bir perspektif oluşturur.
İşte yeni perspektif nedir?
Pikselleştirir.
Pikselleştirir. Sanat pikselleştirir.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Kulağı kesiktir.
Mustafa Kemal Atatürk. Dünya Sanat Günü kutlu olsun.
Konu buraya nasıl geldi?
Biz Toprak Sergen.
Copy of.
Biz Toprak Sergen.
Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.
Ah! Ne? Şok içerisinde kaldım.
Sanat
Bunu seyreden 9 kişiden bir tanesi de sensin.
Bartu şöyle bir... Evet.
Ya.
Bartu, sanata doyduk diyebilir miyiz sanata?
Yani ben sana yani diyelim, doyduk diyelim. Aa, ben almayayım diyelim. Hatta şöyle de demek istiyorum sanatla ilgili.
Evet. <laughs> Bittim daha tövbe diyoruz sanata.
Tövbe.
Sevgili izleyenler, 90'ların ünlüleri bizden ne istiyor? Lütfen yakamızı bırakır mıydınız 90'lar ünlülerimiz?
Ya
Kaan Bey bir şaka hazırlamış sizlere ama görüntüleyemiyorum. Çok hızlı geçti. Bartu! <laughs> Artık bağırıyorum. Bakın sinirlerim oynadı benim sanat konuşmaktan. Bartu,
efendim, ben açıkçası şoklar içerisindeyim şu anda.
hangi vesileyle?
Roberto Temo çiğ köfte yaparken tövbe etmiş çiğ köfteye ve bir daha çiğ köfte yapmayacak. Buna üzüldüm, onun şokunu yaşadım.
Evet. Bu haber hepimizi yıpratırken bir başka 90'lar ünlüsü olarak hayatımıza giren fakat 80'ler ve 70'lerde de daha önce şansını denemiş bir isim. O kadar doğru bir mesaj verdi ki bugün Bartu, o kadar olur. Asla dedi büyük usta. Asla gülümsemeyi unutma. İşte o gülümseten görüntüler geliyor ekrana.
Tebessüm etmeyi asla unutmayın.
Müzik kullanımı Erdal Bey.
Nerede tebessüm?
Bartu, ben burada sinirle sıkılan dişler görüntülüyorum açıkçası tebessümden ziyade. Doğru mu görüntülüyorum?
Galiba doğru görüntülüyorsun Melikşah.
<laughs> Erdal Bey, bu resmen yani caption video uyumsuzluğudur ya günümüzde.
Caption video uyumsuzluğuna bir
Bartu.
tane daha örnek göstereyim mi sana?
Lütfen.
Bu.
<laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi? Artık uğraştırtmam bu kadar da.
<laughs>
Bartu peki Erdal Özyağcılar 20th Century Fox'un müziğiyle görselleştirdiği bu videoyla bize ne anlatmak istiyor Büyük Usta? Diyor ki siz de dişlerinizi sinirle yeterince sıkıştırarak 50 kare yürürseniz <laughs> siz de tebessüm etmeyi unutulmazlar arasına alabilirsiniz hayatınızda. Çünkü geriye bir tek o şansınız kalıyor.
Ya Melikşah, üzülerek bir şey söylemek istiyorum sana. Toprak Sergen'in 30 Kasım 2019'da Mide Antrenmanı isimli bir videosundan gözüm çarptı.
Şu an haber merkezimize ulaştı galiba Bartu.
Aynen ulaşan bir yeni bir şok bir video var ve 13 kişi seyretmiş. Ya bu adam da iyi kötü ünlü biridir. Anlamıyorum ben neden 13 kişinin yani 13 like alan fotoğraf bile burada herkesin en aşağı bir fotoğrafı 15 kere likelanıyordur en azından ya. 13 seyret.
Bartu Toprak Bey YouTube kanalıyla gündeme gelmek istememiş gibi anlıyorum.
Evet ama oraya mide antrenmanı diye bir şey yüklemiş ve ben şimdi ona play'e basıyorum ve onu seyredeceğiz Melikşah.
Hadi bakalım, mide antrenmanına ihtiyacımız var hepimizin. Bir de jeneriği var galiba.
Gerçekten.
Toprak
Şimdi normal antrenmanımız bitti. 4 set başka bir mide bel hareketinden sonra
Ya
Çok iyi.
en zor olan mide ve bel egzersizlerinden birisi en zevklini yapı
<laughs> kendisinin haberi yok gibi bakınıyor.
Çok iyi görüntülüyorum Toprak Bey'i fakat.
şu anda yapıyoruz. Ve aşağı yukarı 100 tekrar oldu ve devam ediyoruz.
Aynı anda iki yerde olabiliyor mu Toprak Bey?
Spor antrenmanı da galiba dublaj sanatçısı Toprak Sergen'in.
Bir de bu tempoyla 200 tekrar olduğu zaman birinci seti bitirmiş olacağız. İşte bu.
Ya bu video neden YouTube'a yüklendi ya? YouTube kan ağladı.
Bartu, Toprak Sergen severler mide antrenmanıyla yasta. Toprak Sergen <laughs> mide antrenmanı görenleri şaşkına çevirdi sevgili seyirciler. Neyse ki çok kişi görmedi henüz.
Ya 14. 10 kişi olmak isteyenleri Toprak Sergen'in kanalına bekliyoruz.
Bartu, sevgili dostum Bartu.
Sendeyim ilk.
Dünya Sanat Günü tüm hızıyla sürerken dün burada bir haber vermiştik. Karantinanın en mutlusu Tarkan'dı biliyorsun.
Evet. Kimin kedisiydi ya Tarkan?
Defne Samyeli'mizin kedisi Tarkan, biliyorsunuz ki evde diğer başka kediler de vardı.
Evet.
Hakkı yavrusuna kavuşmuş olan, ışıklar içinde uyuyan Yıldız Tilbe ve evden kaçan Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç. Evden. Evet.
Evden kaçan Serdar Ortaç'ın bugünlerde bir derdi varmış Bartu, doğru muyum?
Evden kaçan kedisi, Defne Samyeli'nin evden kaçan kedisi Serdar Ortaç bugün bir açıklama yaptı ve bu açıklama gündeme adeta düştü.
Virüs yüzünden maddi zorluk yaşadığını açıklamış Defne Samyeli'nin kedisi. Bankadan 5 milyon TL kredi alıp ödemeleri de Haziran'a ertelettim. Yoksa taksitleri ödeyemem. Aylık 1100 milyon ev kirası ödüyorum. 2100 ne? <laughs> 120 ev kredisi ödüyorum. Eskisi gibi ben rakamları okuyamıyorum.
Sen hiç mi rakam yoksan?
Eskisi gibi kira gelirim de yok. 1 lira birikmişim yok diye. Yani bu sefer de Serdar Ortaç geçen sefer hatırlarsan psikoloğuna atacağı şeyi magazin basınıyla paylaşmıştı.
Evet.
Bugün de sanki böyle ya akrabasıyla telefonda konuşuyormuş gibi bir paylaşım yapmış.
Muhasebecisi.
Ya bankadan 5 milyon kredi çektik işte onları Haziran'a ertelettim ben falan gibi bir konuşma görüntüledim ben. Ne diyorsun?
Sevgili izleyiciler, kesinlikle katılıyorum Bartu. Defne Samyeli'nin kedisi Serdar Ortaç muhasebecisine atacağı mesajı yanlışlıkla magazin servisimiz tarafından görüntüleyince olanlar oldu.
<laughs> Pardon.
Diyelim, kafanızda toplayın.
Sen zaten hazırmışsın habere, ben uzatmışım, çok özür dilerim.
Estağfurullah Bartu.
<laughs>
Bartu, 90'lar demişken, 90'lardan günümüze demişken bir büyük usta biliyorsun içinde bulunduğumuz günlerde Instagram yayınlarıyla fark yaratıyor.
Saba Tümer'i diyorsun herhalde.
Evet, Saba Tümer'i diyorum. Saba Tümer'i şimdi de <laughs> evini yeniden dekore ediyor. Evet, yanlış duymadınız. Evden canlı yayınlarını bir süredir sürdüren Saba Tümer'i şimdi de yepyeni dekoruyla fark yaratmaya hazırlanıyor. Fakat Saba Tümer dekora ters mi hamle yaptı? Bu görüntüler şimdi ekranlarımıza geliyor.
Fakat siz ne istersiniz? Hani bu böyle orijinal haliyle bizim aramızda şakası yapıp takipçiler gelecek. Onlar da bu kadın delirdi mi? Niye bunu tersten yazdı demesinler acaba.
Ya
Niye bunu tersten yazdı demesinler acaba diye düşünür müsünüz? Size soruyorum. Yani şu andaki mevcut dekorum. Şöyle göstereyim.
dekor yaptırmış hanımefendi.
Şu anki mevcut...
Hanımefendi dekor yaptırmış.
Evet, öncelikle.
Şu andaki mevcut dekorum.
Ters gösterdiği için yazıların ters olacağını hesaplayamamış. Doğru muyum?
Kaçırdım Bartu.
Saba Tümer'i kendi Instagram programı için dekor hazırlatmış fakat Instagram'ın ön kamerası ters gösterdiği için yazılar da ters çıktığını hesaplayamamış, düz yaptırmış ve böylece arkasında yazılar ters gözüküyor.
Evet. Bartu, açıkçası ben dekor yapan birinin Instagram için yapılan bir yayının ters görüntülendiğini düşünerek dekoru ters yapayım diye düşünmesini beklerdim. Burada suç Sabah Hanım'da asla değil, dekoru yapan kişide.
Ben böyle. Böyle tersten kalsın mı? Yoksa bunu böyle bu şekilde yazdırayım, düzden mi olsun? Ya da bak şu anda
<laughs> Bak şu an aklına geliyor.
ben stüdyo sandalyemi burası yapıp bunu şöyle koysam, ay arkamda da Allah Allah her şey.
Bak bak.
Arkamda da ayna var.
Ya bütün bu anları görüntülememiz
Arkada ayna olduğunu çözüyor müthiş bir kadın.
Şimdi benim oturduğumu düşünün.
müthiş.
Arkada ayna var diyor. Oradan bak düz.
Bakın gördüğünüz gibi artık nelerim var, nelerim var.
Ya mükemmel.
Ya da şöyle mi yapsam?
İşte Sabah Tümer'in müthiş çözümü.
Bilmiyorum işte. Bunun cevabını Allah.
Bir kere Sabah hanımefendi, siz Instagram programı, Instagram yayını yapacaksınız. Arkanıza dekor yaptıramazsınız.
Sabah Hanım, evinizden barkınızdan yaptığınız bu yayını niçin profesyonelleştirerek bizim de işimizi zora sokuyorsunuz ya?
Neden biz dekor yapmak zorunda kalalım? Yani
Üstelik de ters bir dekor yapmak neden zorunda kalalım ya durduk yere. Bu arada Sabah Hanım bizim burada yayınlarımızdan bir şeyimiz olmuştu. Dün bir kendisine önerimiz olmuştu. Hemen bu öneriyi dinlemiş. Dün biliyorsun ki Sabah Hanım'ın yayınını görüntülemiştim ben. Ve bir anda ekranımı açıp şok edici bir manzarayla karşılaşmıştım. Bugün Sabah Hanım yayını açtıklarında bir anda şaşırmasınlar diye bu açıklayıcı videoyu bizimle paylaşmış. Tekrar teşekkür ediyoruz ona. Ve sevgilerimizi gönderiyoruz Bartu.
evet.
<laughs> Suyun.
Senin için büyük usta.
Afiyet olsun Bartu. <laughs> Bartu.
Sendeyim Melik.
Bartu. Görüntülediğim kadarıyla günümüzde pek çok insan Netflix'te bir filme yönelmiş. Yönelimini bu film olarak açıklamış. Doğru muyum?
Doğrusu Melikşah. Ya bunu ben bir anlayamadım. Şöyle haberimiz. Çaldığımız haber. Kadraj Magazin'den çaldığımız haber. Dünya ünlü futbolcu Neymar, Aras Bulut İynemli'nin başrolünde yer aldığı 7. Koğuş'taki Mucize filmini 137 milyon takipçili bir Instagram hesabından önerdi. Çocuğu olanlar benim bu filmi izledikten sonraki duygularımı daha iyi anlar. Çok güzel film izlerken çocuklar gibi ağladım dedi.
Bartu, öncelikle Neymar'ın ne olduğunu bilmiyorum fakat 137 milyon takipçiyi hak etmediğine emin gibiyim. Açıkçası. Çünkü böyle bir şey olamaz. Yani hem 137 milyon takipçim olsun hem de 7. Koğuş'taki mucizeyi izleyip ağlayayım diye bir şey olamaz Bartu. Buradan kınıyorum Neymar'ı.
Ya bir şey diyeceğim. 7. Koğuş gerçekten bu kadar hoş bir film mi? Hoş bir film. Sen anlarsın sinemadan.
Bartu, sinemadan artık anlayamadığımı görüntülüyorum.
Yani Brezilya'da top 2 diyor bak. Yani ikinci sırada Brezilya'da olduğunu görüntülüyorum. Peki bir şey diyeceğim.
Brezilya'nın acı günü. Sevgili seyirciler, Brezilya'da bayraklar yarıda. Netflix'te geçiş sürecinde çeşitli zorluklar yaşayan Brezilya ne izleyeceğini bilemeyince olanlar oldu.
Bu ne artık?
Peki
Bu filmin bir başarısıdır. Bartu bu arada pardon, yorumlara gözüm kayıyor. Çünkü Alican Bey'in ısrarla Erkut'un talibine yanaşma şeklinde bir tavrını yakalıyorum.
Alican Yüce Şoyşov'un mu?
Evet.
Ne talibi var? Talip?
Bartu. Dilersen bunu bir de Erkut'tan öğrenelim. Çünkü Erkut birkaç gündür yayınlarımızda yoktu.
Erkut selamına selam. Selamünaleyküm, nasılsın?
Abim iyi olmaya çalışıyorum diyelim.
Erkut, İrem Sak, Alican Yüce Şoysov, Gülse Garnetür Reis. Burada herkes seni bekliyor. Hissediyor musun? Görüyor musun? Tanıyor musun? Seni bekleyen bir kitle var. Büyük bir kitle var. Mavi tikli. Bizi seyreden 14.000 kişinin 7.000 kişisi mavi tikli. Biliyor musun Erkut?
Abim doğru olabilir. Ben olayın tikinde değilim.
Evet.
Öncelikle iki gündür bu yayınlardan neden ötekileştirildiğim söylediğinde <laughs> abim öncelikle burada bir sanırım kollama. Bir saniye önce ben konuşabilir miyim? Bu yayınlarda birkaç gün önce ben bir olay yaşamıştım.
Evet.
Bir etkinlik yaşanmıştı bu yayında. Ve senin arkadaşın olarak görüntülediğim bir hanım bireyle, bayan dediğimiz, belki de dememiz gereken ama bir bayan birey, bayan.
Bayan birey. Bayan birey. İrem Sakı diyorsun.
Ben o ismi ağzıma almıyorum abim. Çünkü nedeni ortada. Bana bir yanlışlar oldu bir takım.
Kalp, ne gibi yanlışlar?